Emir'le Rüzgar ne yapıyor böyle? Emir, Rüzgar. Ne yapıyorsunuz siz burada böyle?
Suya oynadı.
Suyla mı oynuyorsunuz?
Evet yola.
Ama daha yeni kurumuştu mayolarınız. Neden böyle? Rüzgar, senin kafan nasıl ıslandı böyle?
Ben
Kafandan aşağı su mu döktün sen böyle?
Ben oynadı.
Anneciğim ama birazdan eve gideceğiz. Bütün üstünüzü ıslatmışsınız siz yine.
Anne ben bizim de. Bizim de. Anne.
Gitmeyelim mi eve? Efendim annem.
Oynayacağım.
Nasıl oynuyorsun? Sen nasıl yapıyorsun bakayım?
Bak suya dalga geliyor.
Dalga mı geliyor? Hani nerede? Dalga yok ki burada. Aa! Rüzgar'la Efe de bu. Ay, Rüya ile Efe burada. Efe, siz ne yapıyorsunuz? Efe, ne yapıyorsunuz?
Ben buldum. E ben de senden aldım. Ama buna haksızlık denir.
Kavga mı çıktı? Bir dakika anlaşalım mı?
Derya teyze onu ben buldum. Efe benden aldı. Buna haksızlık denir.
Sopayı mı sen buldun?
Ama Efe benden aldı.
Efe, o Rüya'nın anneciğim, verir misin?
Ama
Efendim annem.
ne diyor?
Bir şey olmaz anneciğim, az bir dalga, ondan bir şey olmaz, merak etme. Efe, anneciğim bir bakar mısın? Rüya bıraktı, bak bıraktı Efe. Arkanda tam Rüya. Bak tam arkanda. Ne oluyor? Nereye geliyorsun? Eyvah, Rüya Efe'yi kovalıyor. Efe. <laughs> Denizde savaş. <laughs> Su savaşı çıktı. Efendim teyzem. Söyle, ne oldu Rüzgar? Efendim annem. <laughs> Rüzgar. Rüzgar. Islandın mı sen?
Evet, zaten
<laughs> Su savaşı hala bitmemiş. O sopayı isterseniz bana verin, savaş bitsin. Böyle savaş mı olur? Eyvah. Bir anlaşma yapalım mı? Bir anlaşma. Hayır mı? Her şeye hayır diyorsunuz ama.
gidiyor.
Ne oldu annem?
Mete gidiyor.
Sen de gel hadi, sen de gel. Rüzgar'ın yanında otur.
Sana.
<laughs> Rüzgar, Rüzgar ıslandın mı yine? Ha, sen de otur Rüzgar'ın yanına. Beraber oynayın, tamam mı? Dalga mı geldi sanki?
Gaga gidiyor.
Evet annem, ama çok güzel değil mi? Minik minik dalga. Bundan korkmuyorsunuz değil mi?
Ben korkuyorum.
Aferin size. Siz güçlü. Allah! Dikkat edin. Allah, düştü Rüzgar. Hadi siz oynayın, tamam mı?